Ruhum, seni yeniden buldum. Seninle kalacağım. Her şeyi atıp gün ışığına dönmek istedim ama ruh beni durdurdu ve beni kendime geri zorladı. Kendisine geri götürdü. Evet, ardı sıra paylaştığım bu içerikler Jung'un Kırmızı Kitabı ile ilgili içerikler. Önceki iki videoyu izlememiş olanlar için çok kısacık bir özet geçeyim. Ee, Kırmızı Kitap Jung'un çoğu çalışmasının teorisinin ortaya çıktığı, kendi kişisel deneyimlerini paylaştığı psikolojik günlüğü, kendi psikolojik günlüğü diyebilirim. Jung bir kırılma noktası yaşadı hayatında. Bilinç dışının çağrısını duydu ve e, gündelik yaşamın gerçekliğinden sıyrılarak iç dünyasına inmeye başladı. Bu süreç onun için hem korkutucu ama aynı zamanda dönüştürücü bir süreç oldu. Bugün Kırmızı Kitab'ın ilk bölümü Liber Primus'tan bahsedeceğim. Videoları bu şekilde bölüm bölüm planladım ve her videoda ilgili bölümde olan, ilgili bölüme ait önemli bilgileri, Jung'un yaptığı önemli çıkarımları paylaşmaya çalışıyorum. Daha sonra da Jung'un kendi deneyimi olan bir görüsünü paylaşarak onu yorumlamaya çalışıyorum. E, Liber Primus'ta etkileyici bir görüsü var. Ancak onu aktif imajinasyon videosunda paylaştım. O yüzden bugün paylaşacağım görüyü ikinci kitaptan aldım. Ama zaten orada ayrıca paylaşmak istediğim etkileyici görüler olduğu için bu sayede daha çok görüsünü paylaşabileceğim. Liber Primus çoğunlukla Jung'un kendi ruhuyla yaptığı konuşmalar ve bu diyaloglardan yaptığı çıkarımlar. Dediğim gibi önce bu çıkarımları paylaşıp daha sonra da e, kendi şeytanımla karşılaştım dediği gölgesiyle yüzleştiği bir görüsünü paylaşacağım. Şunu da hatırlatayım, Jung kitapta bir anlatıcı değil sadece. E, kendi vizyonlarına, fantezilerine hem gözlemleyen hem de aktif olarak katılan, gelen imgelerle diyalog kuran bir yolcu. Ruhumun derinliklerine doğru indikçe kendimi bilmediğim bir ülkenin ortasında buldum. Jung, gelen görüntülerin, figürlerin ve görevlerin, cehenneme inip cennete yükselme gibi bilinçaltı düşüncelerinin gösterimleri olduğunu düşündü. Onlar gerçek deneyimlerdi ve Jung'da korku ve kafa karışıklığı yarattılar. Örneğin bir önceki videoda paylaştığım Salome'yi gördüğünde gerçekten korkmuş ve kana susamış dehşet şeklinde bir tanımlama yapmış. Daha sonra Salome'nin en içteki benliğinin hangi özelliğini temsil ettiğini anlamıştı. Evet, ilk kitapta Jung'un aktif imajinasyon kullanarak bizi götürdüğü sahne bir çöl. Uyanış, dönüşüm, aydınlanma. Jung çalışmasına büyük eser demişti simyadan esinlenerek. Yani bilinç ve bilinç dışı zıtlıkların birleşerek bütünleşmesi, kişinin bir bütün olarak hissetmesi. İşte bunun başlangıcı. Ruhum beni kendi benliğimin çölüne yöneltiyor. Ruhumun bir çöl olduğunu, çorak, tozlu ve susuz bir çöl olduğunu düşünmemiştim.
Yolculuk sıcak kumlardan geçiyor. Görünür bir hedef olmadan hafifçe bükülerek. Bu ıssız topraklar ne ürkütücü. Bana öyle geliyor ki yol beni insanlardan olabildiğine uzaklaştırıyor. Adım adım yol alıyorum ve yolculuğumu ne kadar süreceğini bilmiyorum. İç dünyasıyla pek de o güne kadar ilgilendiğini düşünmeyen birinin içsel yolculukta kuru, çorak bir çöl bulmasına şahit oluyoruz. Benliğim neden bir çöl sorusuyla belki de o güne kadar iç dünyasına derinlemesine bakmamış olmasına, daha çok dış dünyada olaylarla, insanlarla meşgul olmuş olmasını sorguluyor ve aslında burada bir farkındalık yaşıyor. Ve işte bu farkındalıkta kendini bulma yolculuğunu başlatıyor. Çölün bir anlamı var. Jung, kadim insanların imgelerle bize anlatmaya çalıştığı şeylere dikkat etmemiz önerisinde bulunuyor. Ve eski insanların, kadim insanların kendi ruhlarını bulmak için çöle gittiği bilgisini veriyor. Biraz araştırdım. Gerçekten de eski insanlar doğanın, evrenin gücünü hissetmek, ruhsal arınma yaşamak, içsel yolculuklarını yapmak için uzak, mesafeli, sessiz yerlere giderlermiş. Özellikle çöl gibi zorlayıcı coğrafyaları tercih ederlermiş. Örneğin Mısır rahipleri ve bazı bilgeler bilgelik ve aydınlanma için çölü bir arınma alanı olarak kullanırlarmış. Beni çöle yönelten ne ve orada ne yapmam gerekiyor? Artık düşüncelerime güvenememem bir yanılsama mı? Sadece yaşam gerçek ve sadece yaşam beni çöle götürüyor. Gerçekten de düşünme eylemi götürmüyor. O yine düşüncelere, insanlara ve olaylara geri dönmek istiyor. Çünkü çölde kendini acayip hissediyor. Jung'un çalışmaları açısından baktığımızda kişinin karanlık tarafıyla, bastırdığı duygularıyla ve korkularıyla yüzleştiği bir yer, bir alan diyebiliriz çöl için. Jung aynı zamanda bu yolculuğun yalnız yapılması gerektiğinden ve zorluklarından da bahsetmiş. Yani çöl için şunu diyebilirim. Hem kişinin karanlık tarafıyla karşılaştığı ve yüzleştiği bir alan, bir yer, hem de kişiyi geliştiren, ruhsal arınmanın yaşandığı bir yer. Çöl vizyonu ile ilgili önemli bir nokta var. Jung kişinin kendisiyle baş başa kalması ancak iç dünyası çoraksa, yani daha önce keşfedilmemiş ve bakımsızsa o zaman yalnızlık gibi hissedilebilir demiş. Eğer iç dünyanız bir çölse orada bulunmak size acı verir. Ama eğer yeşermişse iç dünyanız, bakımlı bir bahçe ise o zaman oradan zenginlik gelir ve kişi yalnızlık hissetmez demiş. İç dünyamızı dönüştürebilirsek, anlam ve yaratıcılığın olduğu bir alana çevirebilirsek orada bulacağımız şey kuru çorak toprak değil, huzur ve bilgelik olacak. Kendini bilmek, beklenmedik bir şekilde uzaklara ve derinlere götüren bir maceradır. Evet, ilk kitapta bunlardan sonra kahraman arketipinden ve kahramanı öldürmemiz gerektiğinden bahsediyor.
Ee, kahraman arketipinden ve neden öldürmemiz gerektiğinden paylaştığım ilk videoda bahsetmiştim. Ancak burada eklemek istediğim bazı şeyler var. Jung'un yaptığı bu çalışma için ilk adım içsel çağrıyı duymak ve içimize dönmek. Böylece zihinsel ve fiziksel beden birbirinden ayrılır ve ego özgürleşir. Bunun sonucu olarak da içgüdüleri ve içsel etkileri analiz edip gerçek benlikle yüzleşiriz. Bize bu yolculuk için ne yapmamız gerektiğini, nasıl bir yol izlememiz gerektiğini anlatmış. İşte yapmamız gerekenlerden biri kahramanı öldürmek. Jung söylenceleri karşılaştırmalı inceleyerek çözümleyici yorumlamalarla bağımsız olmaya ve annesinden özgürleşmeye çalışan bireyin yaşamını temsil eden kahraman arketipine ulaşmıştı. Kahraman, ego bilinci, başarıya odaklı kişilik ya da yapabilirim diyen içsel figürü temsil eder. Bu figür bireyin hayata tutunması, toplum içinde yer edinmesi, kimliğini oluşturması için gereklidir. Kahramanlık idealinin yok edilmesi ifadesi, bireyin toplumsal ve kişisel başarı hedeflerine, kendine yüklediği anlamlı role olan bağlılığını bırakma sürecini ifade eder. Kahraman dahil tüm ego yargıları yok edilmeli. Ancak içimizdeki kahraman ölürse derinliklerin ruhu yükselir. Şok olacaksınız, şüpheleriniz olacak ama bundan yeni bir hayat, yeni bir yaşam doğacak. Kendi içindeki derinlikten korkan, gölgeyi inkar eden kahraman zamanla bilgelikten uzaklaşır ve yıkıma uğrar. Çünkü kibir, inkar ya da aşırı cesaret kişiyi zaman içerisinde tüketir. Jung'un bununla ilgili uyarısı şöyleydi. Derinlikler bizden daha güçlüdür. Bu nedenle kahraman olmayın, akıllı olun ve kahramanlığı bırakın. Hiçbir şey kahraman oynamaktan daha tehlikeli değil. Aslında insan kahraman olma hedefinin altında mükemmelliği hedefliyor. Ancak mükemmel olmaya çalışırken insan ancak mükemmelin bir kopyası olabilir. Çünkü kişi mükemmelliğe ulaşmaya çalışırken yargılar, kutuplaşır ya da tek taraflı bir hale gelir ve tek taraflılık, yani zıtların özünü ve birlikteliğini yakalayamamak gölgeler yaratır. Şimdi buralarda buraları çok detaylandırmıyorum çünkü diğer iki videoda detaylı bir şekilde paylaştım. İzleyenlere haksızlık olacak. E, tam yakalayamadığınız şeyler olursa o iki videoyu izlediğinizde her şey oturur. Evet, hedefimiz mükemmellik değil, bütünlük. Kusursuzluğun ötesinde bütünlük Jung'un tüm çalışmalarında önemli bir yer tutuyor. Jung'un üzerinde önemli durduğu konulardan birisi de düşünceler. Düşünceler dünyanızda özgür olduğunuzun farkına varın demiş. Kaotik düşünce dünyamda yaşasam da zarar görmüyorum. Düşünceler sahip olmadığımız ve anlamını sadece kusurlu bir şekilde tanıdığımız doğal olaylardır. Önce bilinçaltı içeriklerin doğalarına dikkatlice bakıyorum. Aksi takdirde değiştiremem. Düşüncelerimde de aynı yolu izliyorum. Jung düşüncelerine güvenmemesi gerektiğini fark etmiş. Çünkü düşünceler bizi dış dünyaya, insanlara ve geçmişte olanlara, geçmiş yaşantılara geri çeker.
Düşünceler bizi bir yere kadar götürebilir. Gerçek deneyim, gerçek dönüşüm deneyimle, sezgi ve içsel keşifle gelir. İnsanlar genellikle kendilerini düşünceleriyle, duygularıyla, hatta eylemleriyle özdeşleştiriyor. Ve bu da bir açıdan bir bakıma kendi içsel dünyalarını anlamalarını, tanımalarını engelliyor. Evet, mesaj net. Bu yolculukta dış dünyamızdan uzaklaşarak iç dünyamıza yöneleceğiz. Dış dünyadaki insanlara, olaylara, yaşananlara yönelmiş, hatta başarı ve hedef peşinde koşan birinin bunu yapması kolay değil. O yüzden de düşüncelerimizden sıyrılmamız gerekiyor ve içsel yolculuğumuza yalnız kalmamız gerektiğini fark etmemiz gerekiyor. Ruhumla yalnız olmam gerektiğini kabul ediyorum. Sana boş ellerle geldim ruhum. Ne duymak istersin? Ruhumsa benimle konuştu ve şöyle dedi. Bir dosta geldiğinde ne anlamak için gelirsin? Jung, Kırmızı Kitabın başlarında, yani bu ilk kitapta, ilk bölümde e, ruhuyla yaptığı diyaloglar sonucunda iç dünyasının yeşerebileceğini ancak henüz yaratıcı gücün uyanmadığını belirtmiş. Şimdi burada bana göre önemli bir bilgi. Yaratıcı gücün herkesin içinde olduğunu ancak uyanması için zaman ve sabır gerektiğini söylemiş. Ruhsal dönüşüm ya da içsel dönüşüm de diyebiliriz. E, elbette sadece düşüncelerle hızlı bir şekilde olacak bir iş değil. E, bunun için zaman ve sabır gerekiyor. E, bu sabrı gösterebilenler bir anlam bulabiliyor. Ancak gösteremeyenler, sabredemeyenler dış dünyaya daha bağımlı hale geliyor. Yaratıcı gücün dünyaya döndüğünde ölü şeylerin altında ve içinde nasıl hareketlendiğini, nasıl büyüyüp serpildiklerini ve düşüncelerinin zengin ırmaklara aktığını görmedin mi? Yaratıcı gücün şimdi ruhun mekanına dönerse ruhunun nasıl yeşerdiğini ve tarlasının harika meyveyi verdiğini göreceksin. Bu noktada yaratıcı gücün dış dünyada çalıştığını gören birisi olarak iç dünyada çalışmasına da izin vermesi gerektiğini söylemiş. Dış dünyada bir şeyleri büyütüyorsa o zaman iç dünyada da büyütür. Ruhsal alana döndü, dönersen eğer o zaman ruhun yeşerdiğini göreceksin. Şimdi burada önemli noktalar. Yaratıcı güç içimizdedir. Ancak onu harekete geçirmek için zamana, sabra ve ruhsal keşfe ihtiyacımız var. Dış dünyada işleyen yaratıcı enerji ruhsal dünyamızda da işler. Eğer onu içsel dünyamıza, içimize yöneltebilirsek ruhsal olarak yeşerip gelişebiliriz, büyüyebiliriz. Ölü şeyler bile zamanla canlanabilir. O nedenle de başta çorak olan iç dünya doğru yönlendirme ve bekleyişle bir zenginliğe ve berekete dönüşebilir. Evet, şimdi gelelim Jung'un kendi şeytanımla yüzleştim dediği gölgesiyle yüzleştiği ve sonunda hem konuştuğu imgenin hem de kendisinin dönüştüğü vizyonuna, ismi kırmızı olan. Jung'un kendisini kırsal bir kalenin tepesinde gördüğü bir vizyon gelir. E, tepede manzarayı izlerken kıvrımlı yoldan kırmızı paltolu bir atlının geldiğini görür.
Bu kırmızı olan merdiveni çıkar, kapıya gelir, kapıyı vurur. Sanırım sonunda şeytan çıkacak der. İçinin korkuyla dolduğunu, içinin bir korku kapladığını söyler. Ama yine de kapıyı açar ve gelenle yüzleşir. Gelenle konuşmaya başlar. Jung onu garip bir korkunun ele geçirdiğini söylemiş. Ama korkusuna rağmen kırmızı olanın yaklaşmasına, onunla bir diyalog kurmasına izin vermiş. Eğer orada duraksasaydı, korksaydı ve buna izin vermeseydi bu deneyimi yaşayamayacaktı ve bu deneyim sayesinde yaşadığı farkındalığı da yaşayamayacaktı. Aralarındaki tüm diyaloğu paylaşmayacağım elbette ki, yoksa kitabı paylaşmam gerekir. Ee, sadece paylaşmak istediğim mesajların olduğu diyalogları paylaşacağım. Kırmızı. Selam sana yüksek kuledeki adam. Seni uzaklardan gördüm. Bakınıyor ve bekliyordun. Bekleyişin bana seslendi. Jung. Kimsin sen? Kırmızı. Kim miyim? Benim şeytan olduğumu düşünüyorsun. Hemen bir yargıya varma. Belki kim olduğumu bilmeden de benimle konuşabilirsin. Ne batıl inançlı bir adamsın ki sen. Hemen şeytan geliyor aklına. Jung. Doğaüstü bir yeteneğin yoksa kulemde dikilip beklediğimi, bilinmeyene ve yeniye baktığımı nasıl bildin? Bir önceki videoda paylaştığım görüde de bu sefer İlyas Peygamber Jung'a neden yargılıyorsun diye sormuştu. Gördüğümüz üzere bilinç dışından Jung'a gelen en sık gelen mesajlardan birisi bu sanırım. Yargılama. Bunun yanında Jung'un beklediği bilinmeyen ve yeni için Jung'un henüz bilinç düzeyine çıkaramadığı nitelikler, özellikler ya da içgörüler diyebiliriz. Çünkü Jung'un çalışmalarının temelinde bilinç ve bilinç dışı zıtlıklarının birleşmesi, bilinç dışındaki niteliklerin, özelliklerin bilinç düzeyine çıkarılarak bilinçli hayata, bilinçli kimliğe entegre edilmesi ve kişinin bu şekilde bütünleşmesi vardı. Bu diyaloglardan sonra Jung yine de yargılamaya devam ediyor. Arsız, taşkın, hatta pagan gibi bir şey getiriyor gibisin diyor. Kırmızı. Ağırlığın ve ciddiyetin inanılacak gibi değil. Hep böyle aceleci misindir? Jung. Tanrı önünde her zaman elimden geldiğince ve olabildiğince ciddi ve dürüst olmaya çalışırım. Öte yandan senin karşında bu gerçekten de zor bir iş. Putperestler ve putperest soyundan gelenler tarafından zararlı sanatların öğretildiği kara okuldan geliyorsun kuşkusuz. Kırmızı. Batıl inançlı ve fazla Almansın. Kutsal yazıları söze göre anlıyorsun. Yoksa beni bu denli katı yargılamazdın. Jung. Katı bir yargı isteyeceğim son şeydir. Yine de burnum beni aldatmaz. Kaçamak yapıyorsun ve kendini ortaya koymak istemiyorsun. Ne gizliyorsun? Kırmızı daha da çok kızarır adeta. Giysileri parıldayan demir gibi ışıldar. Jung aktif imajinasyonda imge dönüşüm geçirilene kadar bırakılmaz demişti. Aslında bu noktada baktığınızda imge dönüşüm geçiriyor. Daha da kırmızı oluyor. Ancak Jung hedeflediği şeye ulaşmadığı için ve kendisi bir dönüşüm geçirmediği için bırakmıyor. Çünkü aslında imgenin dönüşüm geçirmesi kişinin içsel bir dönüşüm yaşaması anlamına geliyordu. Daha sonra kırmızı, aziz misin, sofist misin, filozof olamazsın gibi sorgulamalarla kim olduğunu sorguluyor.
Ve Jung cevap veriyor. Bu önemsiz. Karşında şu an olduğum kişi olarak duruyorum. Neden buradayım ve böyleyim bilmiyorum. Bildiğim bir şey varsa o da kendimi bilgim derecesinde doğrulamak için burada olmam gerektiği. Seni ne kadar az tanıyorsam kendimi de o kadar az tanıyorum. Kırmızı. Ağır başlılığın bağnazlık kokuyor. Ahlakçı bir havan var ve kuru ekmek ve suya can atan bir basitliğin. Şimdi gördüğünüz üzere Jung aslında gelen imgeye, bu gelen figüre meydan okuyor. Bunu özellikle paylaşmak istedim çünkü bir önce paylaştığım vizyonda İlyas Peygamber Jung'un değer verdiği yaşlı bilgeydi ve ona sorular sorarak ondan rehberlik almaya çalışmıştı. Bu vizyonun, vizyonunda, bu görüsünde ise gelen imgeye, gelen figüre meydan okuyor. Örneğin bu çağın tinine tutsak olmuş biri gibi konuşuyorsun. Bana öyle geliyor ki karşılaştırma koşullarından yoksunsun diyor. Çünkü Jung'un ihtiyacı olan dönüşümün başladığı yer derinliklerin tini. Kırmızı. İddianı iyi savunuyorsun ama şu ağırbaşlılığın yok mu? Madem bir aziz değilsin, neden bu denli ağırbaşlı olman gerekiyor hiç anlamıyorum. İşin neşesini kaçırıyorsun eni konu. Canını nasıl bir şeytan sıkıyor? Jung. Bence ciddi olmayı gerektiren başka şeyler de var. Kırmızı. Aa evet biliyorum. Hayattan bahsediyorsun. Bu deyişi bilirim. Ben de yaşıyorum ve bunun saçlarımı ağartmasına izin vermiyorum. Hayat ciddi olmayı gerektirmez. Tam tersine hayat boyu dans etmek daha iyidir. Jung'un Nietzsche'den, özellikle Zerdüşt'ten etkilendiği biliniyor. Şöyle bir bölüm var Zerdüşt'te. Yüksek insanlar, sizin en kötü yanınız bir insanın dans etmesi gereken dansı, benliğinizin ötesine dans etmeyi hiç öğrenememiş olmanız. Nietzsche burada yüksek insanlar derken entelektüel ve ciddi insanları kastediyor ve onları yaşamın özünü kaçırdıkları için, kendilerini aşamadıkları için eleştiriyor. Buradaki dans, yaşamla uyumlu olmak, yaratıcı ve özgür bir varoluş anlamına geliyor. Jung bu vizyonun sonunda neşeyle karşılaşacak ve aslında karşılaştığı neşe de işte bu anlama geliyor. Yaşamla uyumlu olmak, yaratıcı ve özgür bir varoluş. Zerdüşt'te dans, üst insanın özelliklerinden biridir. Üst insan kendi değerlerini yaratabilen, yaratıcı ve yaşamlı iç içe olan kişidir. Bu sözüyle Nietzsche, o yüksek insanların aslında henüz üst insan olgunluğuna ulaşamadığını, çünkü henüz dans etmeyi bile öğrenemediklerini vurgular. Jung, dans etmeyi bilirim. Evet, dans da edebilirdik. Bazıları gülünç, bazıları da eskileri canlandırıyor. Dürüstçe böyle bir anlatım için aslında yetersiz olduklarını kabul etmek yerine. Kırmızı. Peki o zaman dostum, maskemi çıkarıyorum. Şimdi biraz daha ciddi olacağım. Bu konu benim sahama giriyor. Dansın simge olabileceği üçüncü bir şey daha düşünülebilir. Aklının kırmızısı gevrek bir kırmızı ten rengine dönüştü. Şuna bakın, bir mucize. Yeşil giysilerim baştan aşağı yaprağa büründü. Ve Jung da dönüşüm geçirir. Neşe insanın yeşerişidir. Jung.
Belki Tanrı'nın önünde de dans olarak adlandırılabilecek bir neşe vardır. Oysa ben henüz bu neşeyi bulamadım. Ben henüz gelecek olan şeylerin arayışındayım. Gelenler oldu ancak neşe onlardan biri değil. Kırmızı. Beni tanımadın mı kardeşim? Ben neşeyim. Jung. Neşe mi? Olabilir mi bu? Sanki seni bir bulutun ötesinde görüyorum. İmgen soluyor. Elini tutayım ey sevgili. Kimsin sen? Kimsin? Neşe mi? O neşe miydi? Bu kırmızı olan kesinlikle şeytandı ama benim şeytanımdı. Yani o ciddi bir insanın neşesiydi. Yalnız başına yüksek kulede nöbet tutan kişinin kırmızı renkli, kırmızı kokulu, sıcak parlak kırmızı neşesi. Düşüncelerde gizli olan değil, beklenmedik bir şekilde gelen, yaşamın kolaylığını ve çiçek açan baharın sıcaklığını taşıyan neşe. Şimdi burası önemli ve burayı düzgün bir şekilde aktarabilmek istiyorum. Bir insanın hayatında ne kadar önemli, ne kadar değerli olabileceğini zaman zaman deneyimliyorum. Bazı insanlar böyledir. İşte özellikle iş hayatında çok rastlarız. Bir yönetici, C E O ya da Jung örneğinde birçok kişi tarafından tanınan bir bilim adamı. Kendileri için bir imaj oluştururlar, bir imaj çizerler ve bu imaja uygun yaşamaya, bu şekilde tutum sergilemeye, bu şekilde davranmaya çalışırlar. Ciddiyet de aslında bunlardan biri. Ancak burada neşe ile kasıt biraz daha derin, anlamı biraz daha derin. Şimdi Jung'un Nietzsche'den etkilendiğini biliyoruz. O zaman burada yaşamla uyumlu olmaktan, yaratıcı ve aynı zamanda kendini özgür bıraktığın bir varoluştan bahsediyoruz. Ve zıtların birliği ilkesini hatırlarsanız eğer Jung bunların zıttı gölgesiyle yüzleşmiş. Peki sonunda ne olmuş? Kırmızı kitabın basımı ile ilgili Jung'un bir takım endişeleri olduğunu biliyoruz. Ee, örneğin içeriklerle ilgili insanların onu eleştirmesi, hatta dalga geçmesi gibi. Ee, tekrar hatırlatıyorum. Yaşamla uyumlu, yaratıcı ve özgür bir varoluş. İşte bunların sonunda bu olmuş. Kırmızı kitap olmuş. Bana göre çok değerli. Bazıları düşünmeyi sever ve yaşam sanatını bunun üzerine kurar. Düşünmeyi ve dikkati uygular. Hazlarını yitirirler. İşte bu yüzden de yaşlanırlar. Yüzleri keskinleşir. Bazıları da haz sever. Hissetmeyi ve yaşamayı uygular. Böylece düşünmeyi unuturlar. Bu yüzden de genç ve kör olurlar. Düşünenler dünyayı düşünce üzerine, hissedenler duygu üzerine kurar. Her ikisinde de doğru ve yanlış bulunur. Düşünenler duygusal açıdan eksik olabilir. Haz odaklı yaşayanlar ise rasyonel düşünceyi ihmal ettikleri için e, derin düşünmekten uzaklaşmış olabilirler. Bu ikisi arasında bir denge gerekiyor. Bir taraf dünyayı sadece düşüncelerle deneyimliyor, diğer taraf ise sadece duygularla. Oysa bu ikisi bir bütünün parçası, birbirlerini besliyorlar. Biri olmazsa diğeri de anlamını yitiriyor. İşte bu ikisi dengelendiğinde gerçeklik net olarak anlaşılıyor, net olarak görülüyor. Ben şeytanımla içtenlikle yüzleştim ve ona gerçek bir insan olduğu gibi davrandım.
Bizzat iç dünyada yaşayan bütün bilinmez yolcuları ciddiye almak. Çünkü onlar etkili oldukları için gerçektir de. Onunla bir anlaşmaya varmaya çalışmamak kaçmak olurdu. Şeytanla konuşmak gibi ender bir fırsat yakalarsan onunla bütün ciddiyetinle yüzleşmeyi unutma. Sonuçta o senin şeytanın. Şeytan hasmınsa ancak yine senin diğer görüşün olarak hasmın. Seni baştan çıkarır ve en istemediğin yerde yoluna taş koyar. Şeytanı ciddiye almak onun tarafına geçmek ya da şeytanlaşmak anlamına gelmez. Bir anlaşmaya varmak anlamına gelir. Böylece diğer görüşü de kabul etmiş olursun. Böylece şeytan temel zeminini yitirmiş olur. Sen de öyle. Bu da iyi ve hoş olabilir. Dansla ilgili söylediklerim onu sarstı. Çünkü bu onun alanından olan bir konuydu. O yalnızca başkalarını ilgilendiren konularda ciddi olamaz. Çünkü bu bütün şeytanların özelliğidir. Böyle yaparak onu ciddiyetine ulaştım ve böylece ortak bir zemin bulduk. Özellikle belirtmek istediğim birkaç noktayı da hemen paylaşıp artık kapatıyorum. Hasmınsa diğer görüşün olarak hasmın ifadesi önemli. Hasım olarak görsek bile bir düşmandan bahsetmiyoruz. O da bizim parçamız ve kaybederse biz de kaybetmiş oluruz. Aynı zamanda kötücül, şeytani bir şeyden, bir özellikten de bahsetmiyoruz. Örneğin tutkuyu da bastırmış olabilirsiniz ve tutku bastırılırsa eğer gölge oluşturabilir. Gelen imge bu benim alanım, benim konum gibi bir ifade kullanıyor. İşte bu noktada ne istediğini anlayıp bilinç düzeyini çıkarıp bilinçli hayatımıza entegre etmemiz gerekiyor. Çünkü etkililer ve en zayıf anımızda yüzeye çıkıp ortaya çıkıp yönetimi ele geçirme eğilimi gösteriyorlar. Eğer gölge arketipi ile ilgili paylaştığım videoyu izlerseniz bunların hepsi tek tek oturacak. Ee, izleyebileceğiniz, bilgi tamamlaması yapabileceğiniz videoları sırasıyla açıklamaya bıraktım. Neşeyi kabul etmek her zaman tehlikeyi göze almaktır. Bizi yaşama ve yaşamın hayal kırıklığına götürür. Buradan da yaşamımızın bütünlüğü oluşur demiş Jung. Kişisel deneyimimden bir yorumla kapatayım videoyu. Kendimizi korumak için hayatımıza almadığımız konularda ya da şeylerde, o şeyler her neyse tamamlanma, bütünlenme fırsatını kaçırıyor olabiliriz. Ne çok tehlikeli ne de aşırı fazla korumacı. Denge. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.